Amasra'da şiddetli fırtına var. Şunu söyleyelim. Emniyet güçleri bakın tedbir almış. Buraya vatandaşları geçirmiyorlar. Burada pembeli olan hanımefendi tam olarak burada emniyet güçleri emniyet tedbiri almıştı. Şurada duruyordu bakın. Şurada duruyordu. Şu taşların altında.
Hanımefendi.
Dediler ki polisler buradan çıkın, emniyetsiz burası. Sonra hanımefendi gitti, ben tartışma çıkartmak üzere polise mukavemet ediyordu.
Sen basın mısın?
Buyurun.
Ne bakla?
Kimliğimi gösteriyorum. Basın kamuya açık alanda şu anda.
Ben burada geldiğim şehirde video çekebilirim.
Tamam, ben de çekebilirim.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de hanımefendi.
Ya bakın.
Siz ne yapıyorsunuz? Niye saldırıyorsunuz?
Tam güvenlik. Video çeken. Siz saygısızlar. Doğru yapıyor.
Evet. Ben basın kartımı gösteriyorum. Tamam.
Evet. Şu beyefendi de değil.
Evet.